Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyunla karşınızdayım. Bu oyun biraz oynadım. Gerçekten çok komik, çok eğlenceli. Yani hemen sizlerle paylaşmak istedim. Kutuyu alıp buraya bırakıyorum. Şimdi şimdi başlıyor day. Şu kutuyu alacağım. Bak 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 bak. Şuraya şöyle salacağım. Oğlum dursana şurada lan. Ah. Ay anan avradını yalan. Şöyle kardeş. Ah. Dur orada. Ben gidiyorum bak, horon çekerek gidiyorum. Bak bak bak. Şimdi şu kutuyu alacağız sanırsam. Şu kutuyu şöyle alacağız. Şöyle. Bas oğlum şu düğmeye. Ah, çok güzel oldu. İsmail abi çimento geliyor abi, başka bir şey lazım mı? Çimentoyu getiriyorum abi. Çalıştır asansörü. Ah. Çok güzel. Tut oğlum kutumu. Kutu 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 kutu. Çok güzel bırakış. <laughs> Kapıyı asılıyor bir de. Evet, şimdi ne örecek? Karşıdaki kapı açılıyor. Kutu şurada. Kutuyla asansörü bırakacağım. Şuraya geleceğim. Oradan buraya geleceğim. Tamam, okey. Hadi bakalım. Tut oğlum kutuyu. Kaldı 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 kaldı. Aferin lan sana. Şöyle bırak. Heh. Asansörü çağırak mı? Acaba hangi elimle bassam? Neyse bununla basacağım. Gel. Bunun altında durunca ne oluyor? Aa, bo boynu boynu boynu. La boynumu kırdı. Ağzına boynumu kırdı. Boynumu kırdı. Kaldır oğlum. Aa, çok güzel oldu. Şimdi kutuyu alacağım. Önce kutuyu şöyle bırakacağım. Şu vagona gidip vagonu bir duvara yanaştıracağım. Ondan sonra cığıma ee, kutuyu şöyle tutacağım. Şuraya şöyle çık bırak bırakacağım. Ondan sonra oğlum aşağı düşeceğim. Az kayla kutula. Az kenara kayla. Heh. Vagonu diğer duvara kilitleyeceğim. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilimiz. Hadi oğlum. Çok güzel oldu. Kutuyu tut yavrum. Ah. Ne biçim tutuyor. Ne kadar güçlü adam la bu. Bu adam var ya bu adam. Bu adam tam bir tam bir psikopat. Manyak. Deli. Tamam oğlum, duracağım orada. Şimdi şuraya şöyle geliyor. Bak, bak, bak. Çok basit lan. Duvardan tutunuyor şöyle. Hiç mi yürümedin abi böyle yani? Hiç mi görev yapmadın böyle? Tutunacaksın şöyle.
Tutunacaksın şöyle. Hiç mi vagon üstünde yürümedin? Ondan sonracığıma aha da bölüm bitti. Bu kadar. Hop aşağı. Aha diğer bölüm geldi la. <laughs> Kardeş bu bölüm çok zor la. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi nasıl gidiyorum. Hele hele. Hele bak bak bak. Şöyle hoppa şöyle hoppa diyorsun. Şöyle hoppa demeyince geçmiyor yalnız. Hoppa diyecek. Ondan sonra gidiyorum bak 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 bak. Bak oraya bak oraya bak oraya bak bak. Şu, ta şu tahtayı aldım. Nasıl taşıyamam ben? Şu kaslı kollarıma bakar mısın? Ay nasıl götürüyorum ama. Of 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 of. Şöyle çevir şöyle çevir. Şöylece koy tamam. Çok güzel koydum helal olsun. Az götünden tut. Heh, çek şöyle çek şöyle çek şöyle çek. Çek. Az daha çek. Az daha çek. Tamam sal. Tamam ben oradan giderim daha. Tamam çok güzel oldu bu. Şuradan şöyle bir çıkalım hele. Şuraya da şöyle bir, şuraya da şöyle bir çıktın mı? Okey la. La adamın dibisin la. La sen var ya la oğlum necisin la. La senin adın neymiş la? Şu yana geç, şu yana geç, şu yana geç. Ya böyle gidecek, böyle gidecek. La oğlum senin adın Furtti Ninja mı lan? Ne lan? Ne biçim uçuyor la bak hele. Bak hele bak hele bak. Oo. Adamın ham maddesi ya la bu. Çık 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 çok güzel. Şunu da şöyle çıktım mı adam. Bundan sonra geliyorsun geliyor geliyor böyle treni böyle vagonu böyle kaptırıyorsun dayı böyle bu yana doğru bir kaptırıyorsun. Ondan sonra buraya geliyorsun. Bakıyorsun ki oğlum yere yapışma la manyağa bak hele. Bundan sonra burada böyle bir şey yok kardeş. Bundan sonra geliyorum böyle böyle koşa gel. Horon çekerek gidiyorum bunda. Bu oyun horon çekme oyunu. Horon çekeceğim buralarda. Şöyle çıkıyorum buraya. Ondan sonra vagona dönüyorum. Vagona yapışıyorum. Vagondan duvara kalkıyorum. Duvardan çıkıyorum derken ne biçim gidiyorum yala. Baksana düştüm. Eee. Neyse Allah'tan çok uzaktan başlatmadım. Kalk oğlum kalk lan kalk. Yatmaya mı geldin? Daha var. Şöyle gideceksin. Ah şöyle çıkıyorsun dayı. Ondan sonra şöyle dönüyorsun dönüyorsun. Bir de bu yana çıkıyorsun. Ondan sonra şöyle komuyorsun. Bir tane de oradan çıkıyorsun. Çık la çık la çık manyak. Heh. Şimdi ondan sonra bu uca geliyormuşum. Onu unuttum. Şöyle horon çekerek geliyorum buraya. Bir sıçrıyorum böyle. Yavrum adam ne biçim sıçrıyor görüyor musunuz değil mi? Ondan sonra geliyorum oraya. Bu da oradan sıçrıyorum. Acayip bir şey. Ondan sonra geliyorum böyle. Of. Bu adam Türkiye'nin en iyi sıçramacısı seçildi. Ne biçim sıçrıyor görüyorsunuz işte. Ondan sonra buraya böyle geliyorsun arkadaş. Süpermen geliyor. Yuuu diyorsun. Ama kandırdım deyip geri dönüyorsun. Çünkü önce bu tarafa gidecek. Şöyle koşuyorsun, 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 koşuyorsun. Süpermen geliyor diyorum. Bir zıplıyorsun dayı böyle. Ondan sonra şu vagonu gördün değil mi? Vagonu şöyle götünden tutuyorsun. Böyle bak.
Dünyanın en güçlü adamlarından biri bu. Böyle itikliyorsun, kafaya gözü görüyorsun değil mi? Nasıl sallıyor? Heh, şöyle geliyorum oraya. Ondan sonra da böyle koşarak geliyorsun, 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 geliyorsun. Allah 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 Allah. Olmadı olmadı, geri dön, geri dön, geri dön. Bir daha geliyorum öyle. Bir daha geliyorum. Şuradan şöyle bir duruyorsun şurada. Şurada bir duruyorsun dayı şöyle. Ucunda bir duruyorsun. Bak tam yerine oturdu. Geliyorsun. Allah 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 diyor. Bir sıçrıyorsun dayı. Ondan sonra böylece koruyorsun buraya. Gördün değil mi? Ondan sonra böyle bir daha çıkıyorum oraya. Ondan sonra bir tane daha çıkıyorum oraya. Ondan sonra trene uçma zamanı geldi diyorsun. Şöyle yapıyorsun. Kollarını, ellerini semaya açıyorsun. Allah'ım diyorsun. Beni diyorsun karşı uçur ya Rabbi diyorsun. Bismillah diyorsun. Buradan böyle bir at diyorsun. Allah'ın verdiği gücüyle böyle çıkıyorsun buraya. Ondan sonra geliyorsun, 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 geliyorsun. Bir de buraya. Oha diyorsun. Tamam. Sonra da yukarıda da PlayStation oynayan birkaç çocuk var. Bunların makinesini dağıtacak şimdi. Şöyle geliyorum. Allahu Ekber diyerek geliyorum böyle. Böyle bir daha kapıyı tutuyorum. Sol elinle, sağ elinle şöyle bir açıyorum. Şunu da bir açıyorum. Bak burası senin evin. Bu koltuk takımları bu ev hiç olmamış. Bunları böyle tutuyorsun dayı. Koltuk takımı yenileyecek artık. İstikbal bu video sponsor olursa koltuk takımı alacağız. Şöyle. Ş Dur oğlum, kaldıramıyorum. Şöyle kaldıracaksın. Sıkıştım, sıkıştım. Dur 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 dur. Kalbim sıkıştı. Dur olmuyor, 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 olmuyor. Dur. Önce şu minderleri alıyorduk. Doğru. Minderleri alacaksın. Yükünü hafifleteceksin. Salacaksın aşağı. Hadi güle güle yani diyor. Ondan sonra şunu tutuyorsun dayı. Onu da öyle saldın mıydı? Heh, çok güzel oldu. Şöyle tutuyorsun. Şöyle Allahu Ekber diyorum. Gitsene la diyorum. La ben gidiyorum la. Allah Allah tüh. Ben gittim, ben gittim. Ta nereye kadar gittim ya la. Allah belanızı vermeye. Bir koltuk takımı için nereye indik gördün mü? Neyse daha kimseye karışmayacağım bu devirde. Herkes istediği koltuk takımını kullanacak. Ondan sonra böyle geliyorsun. Allah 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 diyorsun. Ondan sonra bu ucuna geldim. Bir sıçrıyordum böyle hatırladığın gibi. Ondan sonra ondan sonra şuraya geliyordun şöyle. Ah şöyle yaptım mıydı? Tamam. Şöyle de yaptım mıydı? Ondan sonra buraya geliyordum. Ne yapıyordum? Böyle elimi kolumu semaya açıyorum. Allah'ım ya Rabbim beni o tren vagonuna uçur Allah'ım. Allahu Ekber diyorum. Buradan böyle bir kaptırıyorsun. Buradan böyle bir yapışıyorum buraya. Okey. Ondan sonra geliyorum geliyorum geliyorum. Bir daha buraya. Ondan sonra o koltuk takımına kafaya taktım ama onu atacağım aşağı. Buna geliyorum şimdi. Buna geliyorum. Bak şimdi bak bak bak.
Süpermen gibi gideceğim ona. Süpermen geliyor diyeceğim. O zaten yarı aşağı gitmiş olacak. Şöyle tutacaksın dayı, şöyle. Şöyle kaldırıp salacaksın ya. La boynumu kıracaksın. Hayvana. La it oğlu it, kalk la. La minderi bırak, şunu tut. Heh. Heh. Sal gitsin. Ha, ne oldu? Yavşak. Hadi bakayım. Sen de git. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah. Ah, içimin yağları eridi ya. Şu şeyi de alacağım. Mikrofonu da atacağım ki. Burada bir daha PlayStation oynamasınlar. Kuvalarının evi değil bura. Kaç. Çık. Kaybol. Neyse, bir dahaki bölüme gideceğim. Açıl. Ha, salmayacağım ki. Evet, bir dahaki bölüme geçtim. Ne biçim geçeyim yala. Ha, hay Allah razı olsun. Düşünmüş de minder koymuş da, görüyor musun altına? Şu çıtaları böyle tutacağım dayı. Bu çıta carti diye bak. Çift taraflı bantına yapıştırmışlar. Şunu da şöyle tutacağım. Cart etti. Bunu da attın. Şunu da şöyle cart etti. Çek onu da lan. Aferin lan. Şöyle bırakacağım. Ondan sonra geliyorum. Böyle kapıları bir açıyorum böyle. Ondan sonra geliyorum şu kolu. Böyle yapıyorum. Duvara bir kırdırıyorum. Şimdi bak o. İçinden geçtim, gördün mü? Ondan sonra şu yangın tüpünü alıyorum ben. Bak. Bak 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 bak. Hadi oğul. Allah. Aa, olmadı. Dur. İki elinle tut şunu. Şunu iki elinle tut. Ha. Allahu Ekber. Aha da bak. Görüyor musun ne biçim dur. Geliyor mula, geliyor mula, ula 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 ula. Şu camı da şuraya. Dur hayır, kıramadım. Şöyle bir tane vura. Ya git ya bir cam. Cam sal beni lan. Cama bak, götümü kesecek ya la. La oğlum sen böyle gel kova. Ya cama bak. Şu camı önce şuradan bir alayım, götümü kesmeden. Cam yapıştı ya, gelmiyor ya la. Neyse ben de şuradan gidelim. Aha. İyi, götümü kesmekten kurtuldum. Şöyle şöyle şuradan bir çıkayım. Tamam, çok güzel. Hadi oğlum. Araya düşme, araya düşme, araya düşme. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, bu teker oradan yürümüyor, hareket etmiyor. Böyle geliyorsun. Allah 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 Allah. Bu ne deyip bir atlıyorsun. Ondan sonra bir böyle geri bir geri geliyorsun. Sonra bir daha vıjt diye karşıdasın. Cörpeden. Ondan sonra geliyor böyle geliyor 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 geliyor. Bir sıçrayan böyle zıplayan. Ah diyen. Şu ondan sonra kolu tutuyan. Al diyen ana götüne diyen. Yok yine öyle değil. La oğlum ne ördün la? La oğlum la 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 la. Dur ya, olmadı. Şöyle bir daha çıkayım.
Vah, bu kolu böyle bir itikleyen dayı bundan sonra. Bundan sonra bak bak tok orayı bir çarpayım. Bir çarpmaya koyayım bak. Bir çarpmaya yıkayayım bak. Ah yavrum adam. Gördün mü ne biçim kırıyor? Heh, tamam. Ondan sonra buradan böyle çıkıyan dayı. Şöyle yapayım. Allahu Ekber diyeyim. Buradan bir atlayayım böyle. Tamam. Tamam tamam çok güzel. Şu yolumuzu bir açalım şöyle. Çünkü orada bir sallanma yapacağız şimdi. Şu yolumuzu bir temizleyelim. Çekil çek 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 çek. At aşağı. Heh. Ya sanki ben arkadaş benim gibi kalfaya amelelik yaptırıyorlar. Bak hele. Tut oğlum la. Hala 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 hala. Hah kaldı o. Geliyorum buraya. Şunları da şöyle. La oğlum yere niye yapışıyorsun? Salağa bak hele ya. Bundan sonra şöyle geliyor. Şunu da şöyle şu yana atayım. Ondan sonra şunu da şöyle atayım şöyle. Hah. Buraları böyle temizlemek önemli. Adam şantiye şefi gelince bize bağırıyor. Şunları şöyle atayım. Heh. Bu molozları buradan böyle kaldıracağım. Bundan sonra ne yapayım öyle bak. Şunu da şöyle itikledim şöyle. Heh. Ah tamam. Bundan sonra geleyim buraya. Buradaki disko topumuza Allah bismillah diyen yapışayım öyle. Bir geri yapayım dayı. Bir daha ileri gidiyen salıncak gibi sallanıyor bunda. Bundan sonra geliyen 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 bak. Oo, oo. Allah bismillah diyen kendini kaldırayan küt dedene vuruyor. Bundan sonra gidiyen şu kola. Hah şimdi bunu anana ver diyen ağrıyor bunu. Bundan sonra geliyen bu camı böyle küt dedene bir kırıyor. Hah, tamam bak. Buraya kutu koyacaktık. Camlar gitti onun üstünde kaldı. Kapımız açıldı. Şimdi gidiyor. Doğru gidiyor. Allah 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 diyor. Buradan böyle bir sıçrayanlar. Bundan sonra böyle gelen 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 gelen. Burada kol var. <clears throat> Anasını avradını diyen. Burada böyle burada böyle biraz direkt dansı yapıyorsun. İzleyenlerini müthiş bir şekilde etkiliyorsun. Bundan sonra alıyorsun bunu. Alttan tutuyorsun. Böyle alayanlar. Bundan sonra şöyle getiriyorsun getiriyorsun getiriyorsun. Şurayı şöylece. Oğlum araya koyacağım. Ah şöylece araya koyayım. Tamam çok güzel oldu. Şundan sonra şöyle geliyor. Bunda, bunda direkt dans yapamayayım. Bu tek kol çünkü. Şöyle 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 çekeyim. Heh, çok güzel oldu. Bundan sonra getiriyen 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 getiriyen. Şurayı şöyle cuk bırakayım. Tamam çok güzel oldu diyen. Basıyan gidiyen buradan. Buradan gidiyen dayı böyle gidiyen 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 gidiyen. Şu kolu gördüm daha hemen kolumu uzatayım. Şunu şöyle en sava alayım. Sava doğru alayım. Kut idiği duruyor. Bundan sonra aha la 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 yine Allah bismillah diyen böyle gidiyen bir uçayan buraya. Bundan sonra buradan buraya bir geçiş. Bundan sonra kutuyu gidiyen. Kutuyu gidiyen hemen Aras Kargo önem taşır. Böyle. Aras Kargo bak. Sponsor, sponsorluk isterim. Getir. Şöyle. Ah. Tamam. Bundan sonra gidiyen gidiyen gidiyen. Bu ne ya diyen bir sıçrayan. Allah bismillah. Bundan sonra çıkayım oraya böyle gidiyen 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 gidiyen. Kolu tutuyan.
Bak kolu böyle koltuğun altına alayım. Sigarayı da yakayım. Sol eline sigarayı da içeyim orada. Bundan sonra tamam. Şöyle geliyorsun abi. Şu kutuyu alayım orada. Oradan kutuyu alayım öyle. Hah. Bu ne ya diyen. Kutuyu aldım. Kutuyu aldım. Şunun üstüne koydun mu? Bak ne biçim koyuyorum. Görüyorsun değil mi? Bak. Oğlum öyle bak. Aras kargo önem taşır dedik. Ne biçim kutu bırakayım. Heh. Çok güzel. Böyle geliyor. O ne ya diyen. Bir at diyen. Allah bismillah diyen. Bir daha çıkayan dayı. Bundan sonra geçiyen karşıya.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim oynarken ve size anlatırken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin, beğenin ve kanalıma abone olun. Beni de mutlu edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.